Türkiye'nin milli içeceği nedir?
Mami milli içecek ne lan söylesene, spoiler ver.
Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi konuş.
Kola, koladır.
Öyle bir şey yok ya. Herkes herkes istediğini içer bence.
Saçmalıyorsun şu an, farkında mısın? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Ya Türkiye'ninkini bilemem. Milli içeceğimiz yok herhalde öyle bir şey.
Su. Tüm dünyanın olabilir. <laughs> Evet.
Sen gülme, sen gülme. İğrenç gülüyor. Biz gülelim.
Yok mu Türkiye'de?
Ya ayran da olabilir.
Ayran.
Ayran.
Milli içkimiz olan ayranı yudumlarken gündemdeki konulardan bahsedeceğim.
Kişiye göre değişir. Bize göre rakı.
Şerefe o zaman. Yarasın.
Çay. Çok çay içiyoruz.
Bize dört tane çay gönder ama demli olsun, anladın mı? He?
Ayran.
Sizce ayran mı yoksa toplum ayran diyor. O yüzden ayran.
Bence ayran ya da şalgam da olabilir ya.
Şerbet.
Efes, Pilsen ya da rakı.
Çay. Ayran.
Denizli'nin ne peki milli
Denizli'nin mi? Zafer Gazoz.
Ayran.
Ayran.